İyi günler sevgili öğrenciler. Cisimlerin kütle çekimi sebebiyle birbirlerini çektiğini biliyoruz. Mıknatısın da bir çiviyi yer çekimi etkisini yenebilen bir kuvvetle nasıl kaldırabildiğini bir önceki programda öğrenmiştiniz. Bir kumaş parçasına sürtülen tarak ya da dolma kalemin küçük kağıt parçacıklarını çekmesi de başka kuvvetlerin varlığını göstermez mi? Elektrik kuvveti olarak adlandırılan bu kuvvetin varlığı çok eskilerde biliniyordu. Fakat niteliği 19. yüzyılın sonlarında anlaşıldı. Acaba bulutların hareketi sırasında oluşan şimşek adını verdiğimiz kıvılcım atlamasının sebebi neydi? Küçücük kızın kedisini okşarken benzinin ateşi alması da nereden çıktı? Yün kazağımızı, ipek gömleğimizi çıkarırken bu ışıldamalar da ne? Küreyle el arasındaki kıvılcımı meydana getiren aynı sebebe dayanmıyor mu acaba? Tozların metal içinden geçerken meydana getirdiği elektriklenme, uçağın gövdesinde toplanan, toprağa akıtılmazsa yangına sebep olabilen yüklenme, eğer yerle temas eden bir iletken bulunmazsa, tankerlerde yangına sebep olabilecek elektrik yüklenmesinin sebebine, işte bu ve bunun gibi sorulara cevap arayacağız. Kuru bir ipek beze sürtülen cam çubuğu yine aynı şekilde elektriklenmiş cam çubuğa yaklaştırınca birbirlerini ittikleri görülür.
Post veya kumaş parçasına sürtülerek elektriklenen ebonit çubuk yine sürtme yoluyla elektriklenen cam çubuğu çeker. Sürtmeyle elektriklenen iki ebonit çubuk da birbirlerini iterler. Aynı cins cisimler aynı yoldan elektriklenirse birbirini daima iterler. Zıt yüklü cisimler ise birbirini çekerler. Bütün bu deneyler bize cisimlerin iki tür elektrikle yüklendiğini gösterir. Biri cam çubuk ve bunun gibi bazı cisimlerin kazandığı pozitif olarak kabul edilen yük, diğeri ise negatif tür olarak ebonitin ve ebonit gibi cisimlerin kazandığı yüktür. Şimdi ebonit ve camın sürtülerek elektriklendiği kumaş parçası ve ipeğin elektrikle yüklenip yüklenmediğini araştıralım. Ebonit dokunduğu köpük küreciği kendi yüküyle yükler. Ebonite sürtülen kumaşı yüklü küreciğe yaklaştırırsak ebonitle aynı yüklü küreciği çektiğini görürüz. Bu kumaşla ebonitin zıt yüklü olduğunu gösterir. Şimdi de cam çubuğu ipek parçasına sürterek yükleyelim. Camı küreciğe yaklaştırınca kendisine çeker. İpek parçasının cam çubukla aynı cins yüklü olan küreciği çektiğini görürüz. Bu da camla ipek parçasının zıt cins yüklenmiş olduğunu gösterir. Demek ki birbirine sürtülen iki cisim zıt olarak yüklenmiştir. Ebonitle cam çubuk zıt yüklü oldukları için ipekle kumaş parçası da zıt yüklüdür. Birbirine sürtülen cisimlerin birbirlerini çektiği görülür. Bu da birbirine sürtülen cisimlerin zıt yüklendiğini gösterir. Buna göre birbirine sürtülen cisimlerden biri negatif olarak yüklenirken diğeri de eşit miktarda pozitif olarak yüklenir. Bu sürtme ile elektriklenmedir.
Bir cismin elektrikle yüklü olup olmadığı elektroskop adı verilen araçlarla anlaşılır. Elektroskopta metal bir çubuğun bir ucunda metal topuz, diğer ucunda altın veya alüminyum iki yaprak vardır. Bir yüklenme anında yapraklar aynı cins yükleneceğinden birbirlerini iterek açılırlar. Yüklenme olmadığı zaman yapraklar kapalıdır. Nötr cisim dışa karşı elektrik etkisi sıfır olan cisimdir. Bunu yüksüz cisim olarak tanımlayacağız. Yüksüz cismin elektrik etkisi sıfırdır. Böyle bir nötral cisimde negatif ve pozitif yükler daima eşittir. Bir nötral cisme yüklü bir cismi dokundurursak, nötral cismi dokundurduğumuz cismin yüküyle yüklemiş oluruz. Şimdi bu denemeyi bir elektroskopla gerçekleştirebiliriz. Negatif yüklü bir ebonit, yüksüz bir elektroskopun topuzuna değdirilince elektroskopun yaprakları açılır. Cisim uzaklaştırılınca da yaprakların açık kalması elektroskopun yüklendiğini gösterir. Aynı denemeyi yüklü bir cam çubuğu yaprakları kapalı bir elektroskopun topuzuna değdirerek tekrar edersek, yaprakların yine açık kaldığı, dolayısıyla elektroskopun yüklendiğini gösterir. İşte yüklü bir cismin yüksüz bir cisme değdirilmesi sonucu elde edilen elektriklenme, dokunmayla elektriklenmedir. Şimdi de cisimleri dokundurmadan yaklaştırarak da tesirle elektrikleyebiliriz. Yani yükler metale dokunmadan da hareket ettirilebilir. Önce negatif yüklü eboniti yaklaştıralım. Negatif yükleri iterek uzak uçta toplanmasını sağlar. Uzak uç negatif, yakın uç ise pozitif yüklü özellik gösterir. Böylece diğer ucun yüklendiğini yüksüz küreciyi kendine çektiğinden anlarız. Küreciye uçtan negatif yükler geçer. Uç daha sonra aynı tür yüklenmiş küreciyi iter. Aynı deneme pozitif yüklü cam çubukla yapılırsa bu sefer negatif yükleri çekerek yakın uca toplar. Uzak uçta pozitif yük fazlalığı oluşur.
Yüklü uç yine küreciği kendine çeker. Kürecikte nötral durumda olan negatif yüklerden bir kısmı değme ile metale geçer. Kürecik pozitif olarak yüklenir. Daha sonra pozitif uç tarafından itilir. Demek ki tesirle cisimler yüklenebilir. Beher üzerinde birbirlerine değecek şekilde duran iki metal çubuktan birine negatif yüklü ebonit yaklaştırılırsa, metal üzerindeki negatif yüklerin itilerek ikinci metalin uzak ucunda toplandığı gözlenir. Yakın uçta pozitif yük fazlalığı oluşur. Bu durumda metaller elektriği iletmeyen yalıtkan özellikli cam beherler vasıtasıyla birbirinden uzaklaştırılırsa biri pozitif, diğeri negatif yükle eşit olarak yüklenmiş olur. Demek ki tesirle metalleri istediğimiz şekilde pozitif veya negatif yükleyebiliriz. Bu çubukların yükünün cinsini negatif yüklü küreciği yaklaştırarak anlayabiliriz. Negatif yüklü küreciği çeken çubuk pozitif, iten çubuk ise negatif yüklüdür. Şimdi de metallerin yaklaştırılan cisimlerden geçen yüklerle mi elektriklendiği sorusu aklımıza gelebilir. Bunu anlamak için iki metali birbirine değdirelim. Bu durumda çubukların küçük küreciği çekmemesi nötral duruma geldiklerini ve dışarıdan elektrik almadıklarını göstermez mi? Tesirle elektriklenme, metal içindeki yüklerin yer değiştirerek bir tarafta yoğunlaşması, yani elektrostatik indüksiyondur. Sevgili öğrenciler, buraya kadar değişik yollarla cisimlerin üzerinde elektriklenmenin nasıl meydana geldiğini gördük. Şimdi de cisimlerin devamlı elektriklenmesi, yük cinslerinin bulunması ve yüklü cisimlerin nötral cisimleri nasıl çektiği gibi konuları inceleyip öğreneceğiz. Bir cisim yüksüz bir elektroskopun topuzuna değdirildiğinde yapraklar açılıyorsa yüklü, açılmıyorsa yüksüz sayılır. Şimdi de negatif yüklü çubuğu yaklaştıralım. Burada değme anında negatif yükler elektroskopa geçmekte ve yaprakların birbirini iterek açılmasına sebep olmaktadır. Aynı şekilde pozitif yüklü cam çubuğu yüksüz elektroskopa dokundurduğumuzda nötral durumdaki elektroskop üzerindeki negatif yükler dokundurulan cam çubuğa geçerken elektroskopta aynı sayıda pozitif yük fazlalığı kalmaktadır. Cam çubuk uzaklaştırıldığında pozitif yük fazlalığı sebebiyle yapraklar itilerek açılır.
Bir cismin elektrik yükünün türü, yükü bilinen elektroskoba cismin yaklaştırılması ile anlaşılır. Önce A cismini negatif yüklü elektroskoba yaklaştıralım. Yaprakların daha fazla açılması yapraklara negatif yüklerin geldiğini gösterir. Topuzdan negatif yükleri yaprağa ancak negatif yüklü bir cisim itebilir. Buna göre A cismi negatiftir. B cismini yaklaştırınca da yaprakların açıklığının azaldığını görürüz. Bu da yaprakta negatif yüklerin azalmasını gerektirir. Buradan pozitif yüklü bir cismin yapraktaki negatif yükleri tesirle topuza çektiğini anlarız. Demek ki B cismi pozitiftir. Şimdi de yüklü bir cismin nötral cismi nasıl çektiği sorusu aklımıza gelebilir. Negatif yüklü bir çubuk küreciğe yaklaşınca küreciğin üzerindeki negatif yükleri uzaklaştırır. Böylece negatif yükler uzak tarafta toplanırken aynı sayıdaki pozitif yüklerin çubuğa yakın tarafta olduğu gözlenir. Pozitif yükler daha yakın olduğu için çekme kuvveti itme kuvvetinden daha büyüktür. Sevgili öğrenciler, elektrikli iki cismin birbirini çekmesi veya itmesi elektrik kuvvetinin varlığını ortaya koyar. Cisimlerin pozitif veya negatif elektrik yükü kazanabilmesi, atomların yapısında da pozitif veya negatif yüklerin olabileceğini akla getirir. Burada pozitif yükün atomun çekirdeğindeki proton, negatif yükün ise çekirdeğin etrafında hareket eden elektron olduğunu yapılan deneyler göstermiştir. Birim olarak seçilen ve tabiatta rastlanan en küçük yük olan elektronun yüküne elementer yük adı verilmektedir. Bir elektron ve bir proton yük miktarı olarak eşittirler. Eğer proton sayısı ile elektron sayısı eşitse böyle bir atom nötr atomdur. Böyle bir atom dışa karşı elektrik etkisi göstermez. Nötral bir atom herhangi bir sebeple elektron kaybederse pozitif yük fazlalığı olacağından atom pozitif yüklenir. Bunun tersi olarak elektron aldığı zaman negatif yüklenir. Demek ki atomlardan meydana gelen cisimler eğer nötr ise elektron verdiği zaman pozitif, elektron aldığı zaman negatif yüklenir. Şimdi de cisimlerin elektriği iletip iletmediklerini anlayabilir ve buna göre sınıflayabiliriz. Metal bir çubuğu elektroskopun topuzuna değdirerek tutalım. Daha sonra negatif yüklü eboniti metal çubuğun diğer ucuna değdirdiğimizde elektroskopun yapraklarının açıldığını gözleriz.
Bu negatif yüklerin metal çubuktan geçerek elektroskopa geldiğini gösterir. Metal çubuk yerine plastik çubuğu alarak aynı denemeyi yaptığımızda elektroskopun yapraklarının açılmadığını gözleriz. Demek ki plastik çubuk negatif yüklerin geçişine engel olmuştur. Biz de metal çubuk gibi elektriği ileten cisimlere iletken, iletmeyen cisimlere de yalıtkan cisimler diyebiliriz. Altın, gümüş ve bakır gibi metaller iyi iletkendirler. Cam, porselen, ebonit gibi cisimler de elektriği iletmezler. Atomların dış yörüngelerindeki elektronlardan bazıları kolaylıkla yörüngeden ayrılabilir. İletken boyunca hareket eden ve akımın geçmesini sağlayan bu elektronlar aynı zamanda serbest elektronlar adını alırlar. Yalıtkan cisimlerde serbest elektronlar azdır. Şimdi de negatif yüklü elektroskopa yalıtkan saplı nötr bir küreyi değdirelim. Elektroskopun yapraklarının açıklığının azaldığını görürüz. Nötr kürelerin büyüklüğünü devamlı artırarak deney tekrarlanırsa her seferinde elektroskoptan daha fazla yükün kürelere geçtiği, yaprakların açıklığının azaldığı gözlenir. Topuza çok büyük bir küre veya bir elin parmağı dokundurulursa yükün tamamına yakını küreye veya vücuda geçer, yapraklar kapanır. Düşünülebilecek en büyük küre yer küredir. Onun için yüklü cisimler yerle birleştirilirse ya negatif yükün tamamı toprağa akar veya cismin pozitif yük fazlalığını topraktan gelen negatif yük nötrleştirir. Bu olay topraklamadır. Bulutların sürtme ile elektriklendiğini biliyoruz. Bulutlar arasındaki zıt yüklerin birbirine atlamasına şimşek, bulutlarla yer arasındaki yük boşalmasına da yıldırım adını veriyoruz. Cisimler tesirle de devamlı elektriklenebilir. Burada bir elektroskopun pozitif olarak nasıl yükleneceğini gözleyebiliriz. Negatif yüklü eboniti nötr bir elektroskopun topuzuna yaklaştırdığımızda yaprakların topuzdan itilen negatif yükler tarafından yüklenerek açıldığını görürüz. Bu durumda parmağımızı topuza dokundurduğumuzda yapraklardaki negatif yükler vücudumuz tarafından topraklanır. Yapraklar kapanır. Daha sonra parmağımızı topuzdan uzaklaştırdığımızda yapraklar yine kapalıdır. Tesirle yükleyen eboniti uzaklaştırdığımızda elektroskopta pozitif yük fazlalığı meydana geleceğinden yapraklar açılır. Şimdi de elektroskopu tesirle negatif olarak yükleyelim.
Pozitif yüklü bir cam çubuğu nötr bir elektroskopun topuzuna yaklaştıralım. Elektroskopun yapraklarındaki negatif yükler pozitif yüklü cam çubuk tarafından çekilerek topuzda toplanır. Yapraklar pozitif yük fazlalığı sebebiyle birbirini iterek açılırlar. Bu durumda parmağımızı elektroskopun topuzuna dokundurursak yapraklardaki pozitif yük kadar negatif yük vücudumuzdan akarak yapraklara gelir. Pozitif yükleri nötrleştirir, böylece yapraklar kapanır. Daha sonra yalnız parmağımızı topuzdan uzaklaştırdığımızda yaprakların yine kapalı kaldığını görürüz. Tesirle yükleyen cam çubuğu uzaklaştırdığımızda elektroskop topraktan gelen kadar negatif yükleneceğinden yapraklar tekrar açılır. Sevgili öğrenciler, bu programda yük türlerini, cisimlerin sürtme, dokunma ve tesirle nasıl elektriklendiğini öğrendik. Bir sonraki programda itme ve çekme kanunu olan Kulon kanunu ve elektrik alanını öğreneceğiz. Hoşça kalın sevgili öğrenciler.